Eva, ne toplamaya gidiyoruz? Havuç. Havuç toplayacağız şimdi biz. Havuçlara geldik. Topla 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 kızım. Çok ihtiyacımız var. Havuç yiyelim. Tavşanlara da yardım edelim. Havuç götürelim, olur mu? Şurada da var, şurada da var. Of, çok havuç varmış.
Hayır.
Ay, yetişemedin mi? Bir tane daha, bir tane daha. Kaç kaç kaç.
Aldım.
Hadi gel şimdi havuçları kutusuna yerleştirelim. Gel bakalım. Havucun kutusu nerede? Şurada mı? Ay. Hadi gel buraya yerleştirelim. Buradan alıyoruz havucu. Aa, attık. Oley. <laughs> Ay. Tamam, sen böyle, böyle yapabilirsin, böyle iterek. Oley. Bir tane daha var havucumuz. Koparma koparma, onu öyle at. Oyuncak ya. Oley. Şimdi ne toplamaya gidelim?
Mısır.
Mısır toplamaya gidiyoruz. Mısırlar nerede? Buradaymış. Mısır tarlasına geldik şimdi Eva'yla. Eva mısırı çok sever. Başka yok mu? Gel bak, burada bir sürü mısır var. Onları da topla. Bak şurada var. Bunları toplamamız lazım anneciğim. Ay, mısır yere düştü. Başka şurada da var. Bak içeride de var mısır. Gir ağaçların arasından. Bakayım, bana da göster mısırını.
Bak.
Eva ne kadar çok mısırın var. Nereye atacağız onları şimdi? Mısır kutusunu bulalım. Gel, ben gördüm. Bak burada mısırları buraya yerleştireceğiz. Gördün mü?
Arıyor mu?
Orası limonlar için. Tamam, şimdi limon toplamaya gidelim bari. Eva ile yine bahçeye geldik. Şurada limonlar, ben gördüm.
Anne.
Bak limonlar burada.
Armut.
Ne o, elma mı?
Armut.
Bakayım. Oo, yeşil elma. Eva elma topluyor. Bir tane mi aldın? Başka da topla. Orada başka gördüm ben. İstersen şu basamağa çıkabilirsin.
Kaç tane elman oldu? Bir sürü elman oldu anneciğim. Arkadaşlar bakın Eva elmalarını topladı. Hadi gel yerlerine yerleştirelim mi onları?
Nerede bunu yiyeyim?
Şurada bir yerdeydi, ben görmüştüm ya. Aa, Eva'nın elması düştü.
Ada.
Buraya bir yere yerleştirebiliriz, evet. Çünkü yeşil elma yeri yapmamışlar buraya. Eva topladığı organik mahsulleri yerlerine yerleştiriyor şimdi. At bakalım bunun içine.
Ama ay hatırlıyor.
Orası kırmızı elmanın yeri, burası yeşil elmanın yeri. Buraya atabilirsin.
Bir şeyler kırmızı elma nerede?
Kırmızı. Hadi gel onları da toplayalım.
Kırmızı elma.
Şurada kırmızı elmalar.
Bunun adı ne?
Kırmızı elma.
Bunlar. Çok çok. Sen bunu al.
Çok mu zor? Hı.
Kırmızı elma. Kırmızı.
Eva ağaçtan elma topluyor arkadaşlar. Kırmızı kırmızı. Topla bakalım. Oo, kırmızı kırmızı elmalar Pamuk Prenses'e yedirsek canlanır değil mi? Hop. Ay. Elmalarımız düştü. Hadi bakalım yerine yerleştirelim.
Neredeymiş?
Sen bul yerini.
Hatta.
Burası. Evet. Oyun alanında bakalım Eva nereye gidecek? Hastane boş, gel hadi hastaneye girelim. İster misin hastaneye girmek? Eva ile hastaneye giriyoruz.
Burada da var.
Aa, malzemeleri ne olmuş? Gel böyle içine koyalım.
Burada da doktor.
Şöyle. Doktor seti mi?
Evet.
Çok güzel. Doktor setleri burada.
Sen doktor geleceğim.
Kim doktor olacak? Hadi yat o zaman.
Ben doktor geleyim.
Sen mi doktor oluyorsun?
Evet.
Tamam, ben düştüm, bacağım acıyor, tamam mı? Aa, <laughs> doktor, doktor, doktor gelir misin? Dizim çok ağrıyor doktor. Neredesin doktor?
Aa, dişlerimi fırçalamadım, çürüdü. Çok yemek yedim. Karnım ağrıyor.
Hadi yapalım.
Ne yapacaksınız bana?
Dişimizi fırçalayacağız.
Aa, teşekkür ederim. Dişimi mi fırçalayacaksın? Bana diş fırçalamayı mı öğretiyorsunuz doktor hanım?
Çizim açamadım.
Doktor hanım bana diş fırçalamayı öğretecek şimdi arkadaşlar.
Elimi kanamadı mı?
Elim hiç kanamadı doktor hanım. Bakalım doktor hanım ne yapıyor burada? Aa, ne o doktor hanım? Dişimi mi çekeceksiniz yoksa çürüdü diye?
Diş fırçası.
Ne için o? Dişime mi bakacaksın? <laughs>
Versene.
Buradayım anneciğim. Aa, ağzımı açıyorum, hadi dişime bak. Aa, ağzıma sokma ama gerçekten şakacıktan. Aa, ne oldu, dişim çürümüş mü?
Evet.
Aa, ne yapacaksınız dişime? Çekmeyin ne olursunuz, çekmeyin.
Kulağımın için gördün.
Kulağımıza mı sokuyoruz onu? <laughs> Olur.
Gördün mü? Gel.
Kulağıma mı koyacaksın onu?
Gel.
Korkuyorum, hayır. Hayır, hayır.
Böyle işim böyle.
Hayır. Nasıl, yap bakalım bana.
Bak.
Aa, aa, çok acıyor.
Elimi.
Oh.
Benim kulağımı acıtmaz ki.
Acıtmadı mı? Bana iğne yapacak mısın doktor?
Yine
Burada bir doktor da stetoskopla dedenin böyle ciğerlerini dinliyor.
gel bakalım.
Nereye geleyim?
Bu kulağını da.
Aa, şimdi sıradaki kulağıma bakıyorsunuz. Teker teker kulaklarımı kontrol ettiniz. Kulaklarım iyi duyuyor mu? Gözlerim kartal gibi görüyor mu?
Bu da bacaklarımı işi.
Bacaklarımı da mı kontrol ettin?
Bu bacaklarımı işi.
Tamam.
Bu da dişlerimi işi.
Aa, o bir makas galiba, makas kopmuş. İnanmıyorum, kopmuş o anneciğim. Aa, bana geliyor, gelme. Hayır, hayır.